Uzayın cehenneminde 500 derecelik atmosferde eriyen bir uzay aracı. Kaydedilen ilk insan sesiyle tüm müzik endüstrisinin temellerinin atıldığı o an ve milyar dolarlık dev teleskobu kurtarmak için uzayda hayatını riske atan astronotlar. Tüm bu çığır açan bilim ve teknoloji anları 17 ile 23 Kasım arasında yaşandı. Bilim takvimine hoş geldiniz. Hazırsanız bu haftanın en büyük olaylarına yakından bakıyoruz. Bu hafta insanlığın cesaretini, zekasını ve hayal gücünü zorlayan 7 farklı olayın izini süreceğiz. Bir yanda ayın sessizliği, diğer yanda nükleer enerjinin gürültüsü. 17 Kasım 1970'e Soğuk Savaş'ın uzaydaki robotik hamlesine Luna 17 fırlatılışına geçelim. 1969'daki Apollo 11 başarısının ardından Sovyetler Birliği uzay yarışında insanlı uçuşlara farklı bir cevap vermeye odaklandı. Bu odak noktası robotik keşifti. Luna 17 tam da bu stratejinin en parlak parçalarından biriydi. 17 Kasım 1970'te Baykonur uzay üssünden fırlatılan bu görev, Ay yüzeyine iniş yapan ikinci Sovyet robotik gezgini olan Lunokhod 1'i taşıyordu. Lunokhod 1, Ay yüzeyinde sadece bir araç değil, aynı zamanda Sovyet mühendisliğinin cesur ve sinsi bir sembolüydü. Ay yüzeyinde ne kadar süre hayatta kalmayı başardı? Planlanan 3 ayın aksine Lunokhod 1 11 aydan fazla aktif kaldı. Bu mühendislikte bir dönüm noktasıydı. Ayın Yağmurlar Denizi'ne inen 8 tekerlekli bu dev 50 binden fazla komut aldı. Yüzlerce fotoğraf ve panorama gönderdi. Ancak asıl başarısı dünyadan 2.4 saniyelik gecikmeyle hareket eden bir aracı kraterler ve kayalar arasında ustalıkla yönlendiren operasyon ekibindeydi. Bugünün Mars gezginleri için temel teşkil eden uzaktan operasyon tekniklerinin doğuşuydu. Aynı tarih 17 Kasım, ancak 27 yıl sonra bilim bu kez uzayın derinliğinden insan beyninin labirentlerine yöneldi. Derin beyin stimülasyonunun FDA onayı nörolojik hastalıklar için umutsuzluğun sonu oldu. DBS, Parkinson hastaları için hayata yeniden bağlanma anlamına geliyordu. Beynin derinliklerine yerleştirilen elektrotlar, hareket bozukluğuna neden olan anormal elektrik fırtınasını susturuyordu. Bu, farmasötik tedavinin yetersiz kaldığı durumlarda beynin ritmini düzelten elektronik bir bypass görevi gördü. DBS, biyoteknolojinin insan nöronlarına doğrudan müdahalesiydi. Bu onay kaç hastanın hayatını değiştirdi ve gelecekteki nöromodülasyon tedavilerinin önünü nasıl açtı?
1997'deki onay, on binlerce hastanın titreme, sertlik ve yavaş hareket etme gibi semptomlarını kontrol altına alarak onlara bağımsızlıklarını geri verdi. DBS'in bu başarısı beyin bilgisayar arayüzleri ve diğer nöromodülasyon tedavileri için bir model oluşturdu. Beynin elektriksel dilini anlama ve değiştirme yeteneğimizin yalnızca bir başlangıcıydı bu. Şimdi uzaya geri dönüyoruz. 19 Kasım 1969. Apollo 11 Ay'a dokunmuştu ancak Apollo 12 Ay'a hükmettiğini kanıtladı. Görev, büyük bir fırtınanın ve fırlatma sırasında yıldırım çarpmasının gölgesinde başladı. Asıl görev, Surveyor 3 sondasının hemen yanına yürüyüş mesafesinde inmekti. Bu hassas inişin mühendislikteki anlamı neydi? Ay'a inmek yetmez miydi? Yeterli değildi. Gelecekteki ay üsleri için bilimsel açıdan değerli küçük bölgelere güvenilir şekilde inebilmek hayatiydi. Apollo 12 bunu başarmıştır. Pilot Pete Conrad ve Alan Bean, Ay modülünü bir spor araba hassasiyetiyle parka yerleştirir gibi indirmiştir. Sadece 19 ay önce inen insansız sondadan parçalar alıp dünyaya getirilmesi, Ay'daki malzemelerin uzun süreli etkileşimini anlamamızı sağlamıştır. Apollo 12, insanlığın Ay'da kalıcı olma planının ilk kanıtıdır. 20 Kasım 1998. İki uzay devi, Soğuk Savaş'ın küllerinden doğan bir işbirliğiyle gökyüzüne ilk adımı attı, ISS, Zarya modülü fırlatıldı. ISS, Uluslararası Uzay İşbirliği'nin anıtıdır. Zarya modülü Rus tasarımı ve yapımı olup Amerikan finansmanı ile hayata geçirilmiştir. Zarya, istasyonun kalbi ve beyni olarak fırlatılmıştır. ISS'in inşası için bu Rus-Amerikan ortaklığının siyasi ve teknik ağırlığı neydi? Politik olarak bu, uzay yarışının düşmanlıktan ortaklığa dönüştüğünün en büyük göstergesi. Teknik olarak ise Zarya, diğer modüller gelene kadar istasyonun hayatta kalmasını sağlayan güç, itki ve temel yaşam desteği sistemlerini tek başına taşımıştır. Zarya fırlatıldıktan hemen sonra ABD'nin Unity modülüyle kenetlenmiş ve insanlığın yörüngedeki en karmaşık yapısının temelini atmıştır. Bu, ISS'in yörüngedeki ilk iki tuğlasıdır.
Uzaydan tekrar iletişim teknolojisine inelim. 21 Kasım 1877. Thomas Edison sadece sesi değil, zamanı da kaydeden bir makineyi tanıttı, fonograf. Fonograf o dönem için bilim kurgu düzleminde bir icattı. Basit bir kalay folyo kaplı silindir ve bir iğne kullanarak sesi fiziksel bir oyuk olarak kaydetmeyi ve aynı sesi aynı tınıyla yeniden çalmayı başarmıştır. Fonografın asıl gücü bilgi çağı açısından neydi? Sadece müzik miydi? Hayır, çok daha fazlası. Fonograf, sözlü mirası ve kişisel sesi ölümsüzleştirmiştir. Şarkıcılar, siyasetçiler ve hatta ölmek üzere olan insanlar seslerini kalıcı bir hatıra olarak bırakabilirdi. Bu, modern müzik endüstrisini doğurmuş, sesli kitapların ve tüm dijital ses kayıtlarının felsefi temelini atmıştır. 21 Kasım, sesi maddi bir varlık haline getiren gündür. 21 Kasım tarihi aynı zamanda insanlığın enerji ihtiyacını kökten değiştiren bir gelişmeyle de anılır. Nükleer santralden elektrik üretimi. Nükleer enerjiden ilk kez elektrik üreten reaktör ABD'deki EBR-1 olup bu olay 20 Aralık 1951'de gerçekleşmiştir. Ancak ticari elektrik şebekesine elektrik veren dünyanın ilk nükleer enerji santrali ise Sovyetler Birliği'ndeki Obninsk nükleer santralidir ve bu olay 27 Haziran 1954'te olmuştur. Nükleer enerji, fosil yakıtlar çağını bitirme potansiyeliyle nasıl bir ütopya yarattı? Nükleer fisyon, küçük bir yakıt miktarından devasa enerji elde etme vaadiyle gelmiştir. Bu, sanayileşmiş ülkeler için enerji bağımsızlığı ve kirliliksiz bir geleceğin kapısı gibi görünüyordu. Atomun yıkıcı gücünün artık insanlığın gelişimine hizmet edebileceğini kanıtlamıştır. Enerji politikalarını, jeopolitiği ve enerji santrali mühendisliğini sonsuza dek değiştirmiştir. Haftanın son bombası 23 Kasım 1899. Guglielmo Marconi, kabloları kesen adam oldu. Ve modern iletişim çağının kapısını araladı. Telgraf deneyi. 19. yüzyılın sonlarında iletişim kablolara bağımlıydı. Marconi, elektromanyetik dalgaları kullanarak kablosuz iletişimin mümkün olacağını kanıtlamıştır. 1899'daki halka açık deneyinde radyo dalgalarıyla uzun mesafelere Morse mesajları vererek bunun sadece bir teori olmadığını göstermiştir.
Marconi'nin icadı sadece bir telgrafı kablosuz yapmak mıydı? Yoksa tüm radyo ve mobil iletişim teknolojisinin çekirdeği miydi? Çekirdeğiydi. Onun başarısı radyo yayıncılığının ve İki Dünya Savaşı'nda hayati rol oynayan kablosuz askeri iletişimin yolunu açmıştır. Bugün kullandığımız cep telefonları, Wi-Fi ve Bluetooth hepsi elektromanyetik dalgaları taşıyıcı olarak kullanan bu 1899 deneyine dayanmaktadır. Marconi, dünyayı kablolu bir hapishaneden küresel bir köy haline getiren kahramandır. İşte bilim takviminde bir haftanın daha sonuna geldik. 17 Kasım ile 23 Kasım arasındaki bu günler insanlığın en büyük sıçramalarının yaşandığı bir dönemi simgeliyor. Bir yanda Ay'a hükmettik, diğer yanda beynimizin gizemini çözmeye başladık. Bir yanda sesi zamanın ötesine taşıdık, diğer yanda dünyayı kablolardan kurtardık. Bu olayların her biri bilimsel merakın asla bitmeyeceğinin kanıtıdır. Evet dostlar, bilimsel ilerleme küçük bir zaman diliminde bile nedenli yıkıcı ve dönüştürücü olabilir. Bu hafta buna şahit olduk. ISS Zaryamodülünün fırlatılışındaki umut, Edison'un fonografındaki şaşkınlık ve Apollo 12'deki cesaret. Hepsi bugün sahip olduğumuz teknolojinin temelini oluşturuyor. Gelecek hafta bilimin ve tarihin kesişiminde yepyeni hikayelerle karşınızda olacağız.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu çılgın bilimsel haftayla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Tarih sadece geçmiş değil, bugünün teknolojik kodudur. Bilimle kalın, hoşça kalın.